masal gibi geldi güneş yüzüme vurdu sanki Bu hayat senin kalbim senin ben seninim kadar bize gösterdi Adem ile Havva Ben Havva Ala Dağların son göz ağrısı Hacı Hünkar'ın en kıymetli kızı Tabibi de bu bir çift gözün iki yıllık yasak aşkı. İrlandalı bir papazın oğlu Edwin Mills. Ama bu yasak aşk bir öğrenilirse iki yıldır yaşadıklarımın hepsi güzel bir rüya olarak kalacak. Aşkımı korumak için saklamak zorundayım. Saklamak için de evlenmemek zorundayım. Edwin ne olur teklif bile etme. Beni isteme. Sen Havva Alada, benim gibi bir Adem'le evlenir misin? İçimizden beri Eylül'de Show TV'de.